Herkese iyi günler, iyi bayramlar sevgili izleyiciler. Bayramın ikinci gününde biz yine sizlerle birlikteyiz. Çünkü dünyada devam eden bir ekonomik e, süreç var. Açıklamalar, e, yani birisi olmazsa birisinden geliyor ve bu da doğal olarak bütün her tarafta e, etkisini gösteriyor. Bunları değerlendireceğiz. Ekonomist Bayram Başaran'la birlikte. Bayram Bey selamlar.
Merhaba Özgür.
Selamlar olsun diyelim. Evet, e, hani bir ülkeden bir açıklama çıkmazsa bir başkasından çıkıyor. Biz de haliyle böyle gelişmekte olan ülkeler kategorisinde olduğumuz için bir yerde kelebek kanat çırpsa bizde rüzgar olarak etkisini gösteriyor. Ee, Norveç Varlık Fonu e, C E O'su Nikolay Tangen e, dünya geneli için bir stagflasyon riski de bulundu, uyarısında bulundu. Hatta kendi varlık fonlarının da yüzde kırka yakın bir e, kayıp yaşayabileceğini söyledi. Bu da dört yüz seksen milyon dolar mıydı?
Doğru.
Evet, dört yüz seksen milyar dolarlık bir kayıp anlamına geliyor. Yani Norveç bu tür sakıncalı durumların farkındaysa, böyle bir endişe riski varsa ve bunu da açıklıyorsa biz böyle bir duruma nasıl yakalanırız? Böyle bir şey olduğu zaman stagflasyon tehlikesiyle dünya genelde zaten stagflasyona doğru gidiyor diye söylüyor. Bu bizi nasıl etkiler?
Şimdi şöyle, bize gelmeden önce e, biz dünyadan sonuçta ayrı yaşamıyoruz. Bize gelmeden önce onun için dünyayı iyi bilmek lazım. Bizim kendi özel şartlarımız var ama dünyadaki şartlar da birebir bizi etkiliyor. Şimdi dünyada e, en önemli olgu nedir? Dünyadaki ekonomistlerde müthiş bir düşüş başladı. Şu ana kadar iki tane kurumun önemli açıklaması var. Birisi e, Morgan Stanley. Morgan Stanley'nin yaptığı açıklamada dünyadaki ekonomilerin iki bindeki yaşanan pandemiden sonra ilk defa daralmaya gitme, global dünyanın ekonomik olarak küçülmeye başladığını gösteriyor. Şimdi bu çok önemli bir gösterge. Pandemi bitti, her şey açıldı, peki niye küçülüyoruz? Bu sorunun cevabını bulmak e, lazım. E, biz bu daralmayı zaten daha önce de geçen seneki yaptığımız konuşmalarda söylemiştik. Sırf pandemi değil, dünyada ekonomik düzen değişmeye başladığı için ciddi sıkıntılar yaşanacak diye ve bu da dünyada emtia fiyatlarını yukarı doğru çekiyor. Bu emtia fiyatlarının yukarı doğru çekilmesini Amerikan hazinesi de öngörüyor, Avrupa Birliği Merkez Bankası da öngörüyor, Çin de öngörüyor ve nihayet bunu en önemli dillendiren kişi de Norveç Varlık Fonu'nun başkanı ki bir nokta iki trilyon dolarlık bir fon bu. Yani küçük bir fon değil, ciddi bir fon.
Evet. Dünyanın en büyük fonlarından bir tanesi diye biliyorum.
Dolayısıyla evet, tabii böyle bir fonu yönettiğin zaman dünyadaki her türlü gelişmeyi e, göz önüne alıp iyi irdeleyip iyi sonuçlar çıkarmanız lazım. Şimdi bu bir taraftan pandemi, pandemiden sonra başlayan e, jeopolitik krizler, yani Rusya-Ukrayna krizi ve e, Rusya ile Batı ve Amerika arasındaki ekonomik savaş. Diğer taraftan lojistik ve ham maddelerdeki fiyat artışları, bütün bunları topladığınız zaman ki Ukrayna-Rusya krizi olmasa da biz bunu yaşayacaktı bütün dünya, bu sıkıntıyı yaşayacaktı. Bu kadar sert olmayabilir, belki bir iki ay geç olabilirdi ama yine yaşayacaktı. Çünkü ham maddedeki kriz e, iki senedir devam ediyor. Dolayısıyla bütün bunları topladığınız zaman dünyada bir stagflasyon endişesi var. Hatta Amerika e, İlk üç ayda yüzde bir buçuk civarında küçüldü. Eğer bir önümüzdeki üç ayda da küçülme devam ederse Amerika bir de resesyona girer. Stagflasyon değil, resesyona girer. Hem küçülür hem enflasyona büyür. Şimdi burada kritik soru şu. Amerika'nın Federal Merkez Bankası'nın yarın e, sanıyorum saat bizim için üç buçuk falan gibi olacak bizim saatimizde. Bazen dokuz buçukta yapıyorlar bizim saatimizde, bazen üç buçukta yapıyorlar. Burada yapılacağı Federal Merkez Bankası Başkanı Powell'ın yapacağı açıklama son derece önemli. Eğer alacakları tedbirler önümüzdeki birkaç hafta içerisinde emtia fiyatlarını aşağı çekecek mi? Yani doların yükselmesiyle beraber emtia fiyatları aşağı doğru gelecek mi? Şimdi bu çok en kritik soru bu. Eğer dolardaki faizdeki artış ve piyasadan çekilecek para miktarı bunun yönünü tayin edecek. Eğer dünyadaki emtia fiyatlarını dolardaki artış aşağı çekemezse kriz bir anda patlar. Yani ciddi bir kumar var aslında. Ciddi bir sıkıntı ekonomiler açısından. Bunu çok iyi okumak gerekiyor. Dünya için çok iyi okumak gerekiyor. E, dolar endeksi son derece hızlı artıyor. E, hızlı arttığı için Amerikan doları güçleniyor. Buna rağmen şu ana kadar reel bir tedbir Federal Merkez Bankası almadığı için bunun bu dolardaki bu yükselişin e, emtia fiyatlarını aşağı çekmedi. Gerek gıdada gerekse metal emtialarda aşağı çekmedi. Lojistik sıkıntıları, tedarik sıkıntıları devam ediyor. Ham madde tedariği devam ediyor. Bunu da tetikleyen olay Ukrayna-Rusya savaşı oldu. Çünkü ikisi de hem enerjide hem e, endüstriyel metallerde en önemli tedarikçiler Avrupa açısından. Dolayısıyla Avrupa'da önemli bir üretim üssü. Diğer taraftan bunların fiyatlarını besleyen enerjide de sıkıntı var. Çünkü enerji olmadığı zaman bunların hiçbirini üretemiyor. Sonuçta üretim tamamen enerjiye bağlı. Rusya önemli bir enerji tedarikçisi olduğu için de dünyadaki tansiyon yüksek şu an. Ekonomik tansiyon yüksek. Ve maliyet artışları devam ediyor. Şimdi burada yalnızca bunun jeopolitik gelişmelerden etkilenen ekonomilerin yalnızca parasal tedbirlerle önünün kesilmesi, yaşanacak maliyet enflasyonunu durdurabilmesi pek mümkün görünmüyor. Bana göre çok mümkün değil. Ee, tabii ki etkili olacaktır ama sanılan kadar etkili olacak ben tahmin etmiyorum. Buna ilk tepkiyi Amerikan borsaları verdi. Bize göre cumartesi günü, Amerika'ya göre cuma gecesi Amerika'da çok ciddi borsalarda hem teknoloji olarak hem de endüstriyel borsalarda, tarım borsalarında ciddi bir sıkıntı meydana geldi. Chicago borsası hariç ki tarımın merkezi Chicago, hem Nasdaq endeksinde hem de New York borsasında çok ciddi düşüşler oldu. Demek ki Amerika'dan ciddi bir sıkı para politikası bekliyorlar. Eğer bu gerçekleşmezse o zaman dünya içinde Amerika grip olursa biz de e, tansiyon çok yükselir, yatarak hastaneye gelebiliriz. Bütün gelişmekte olan ülkeler için.
Evet.
Ama bizi negatif ayrıştıran, maalesef bütün dünyadaki gelişmeler, e, gelişmekte olan ülkeler buna karşılık ciddi bir parasal tedbir alırken hükümetler, e, merkez bankaları maalesef biz genişlemeye devam ettik. Bu bizim açımızdan çok ciddi sıkıntı. Yani genişlemeye devam ettin ama bu genişleme endüstriye yansımadığı için, yani endüstri derken yatırıma dönüşmediği için, kısa vadede dönüşmeyeceği için bize daha büyük hastalığa neden olacak. Onun için Ankara şu an harıl harıl dolar arıyor. Ankara'da bir dolar paniği var şu an.
Bu dolar paniği nasıl sona erer? Önümüzdeki günlerde göreceğim ama pek sona ereceğini ben tahmin etmiyorum. Çünkü şu an e, Ankara dolar bulabilmek için son kozlarını oynuyor. Şu ana kadar istedikleri dolarla bulabilmişler değil. E, Perşembe günü ne kadar bulup bulmadığı göstereceğiz, göreceğiz. Ama ve lakin Amerika'dan gelecek basınç, dünyadaki emtia fiyatlarındaki yükseliş ve stagflasyon beklentisi bizde artık sıkıntıyı çok büyüttü. Yani dayanılacak hale getirmedi. Onun için Ankara'da panik e, sözünü, cümlesini kullanıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla Amerika'da bir başka şey de tabii ki e, Amerikan tahvillerinin faizlerinin yüzde üçlere kadar yükselmesi. Geçen sene bu zamanlar bir yetmişlerde, bir altmış beş, bir yetmişlerdeydi. Şu anda yüzde üçlere çıktı. Çok ciddi bir tahvil faizindeki artış var. Bu tahvil
Onu şöyle sorabilir miyim? Ee, A B D on yıllıkları geçen sene e, o artış, yani geçen seneki artış daha düşüktü ama o artışın e, dolar T L arasındaki dengeyi bozmak gibi bir gücü vardı. Bu seneki artış daha fazla diyorsunuz.
doğru.
E, bunun e, gelişmekte olan para birimlerindeki ülke para birimlerinin dolara karşı değer kaybetmesine sebep olma e, durumu olacak mı?
Doğru.
E, onun öyle bir etkisi ortaya çıkacak mı yakın zamanda?
Zaten oldu, olmaya da devam ediyor. İşte dolar endeksi dediğimiz diğer ülkelere karşı doların değerindeki artışı simgeliyor. Daha önce bu rakamlar doksan doksan ikilerdeydi. Şimdi yüz üçlere çıktı. Yani yüzde ondan fazla artış gösterdi Amerikan doları genel dünya para birimlerine karşısında. Bu beklentilerden dolayı. Şimdi buradaki temel sıkıntı gelişmekte olan ülkelerin dediğim gibi tedbir almasına karşı biz Ankara'da hiçbir tedbir almıyoruz. Bu Türkiye ekonomisindeki tansiyonu, enflasyonu yükseltecek. Bu ne olacak? Bir taraftan pahalılık. Hadi pahalılığı zaten yaşıyoruz. Daha da beterini yaşayacağız. Bak yine söylüyorum. Bugünleri arayacağız önümüzdeki dönemlerde. Önümüzdeki özellikle Eylül'den sonraki aylarda. Yazın biraz e, yani mevcut seviyeleri korursak da Ekim'den itibaren bu patlayacak. Maliyet olarak patlayacak. E, Türkiye'deki iki tane temel sıkıntı var. Bir, kaynak sıkıntımız var. Dolar bulmamız lazım. Diğer de üretim maliyetlerindeki artış. Üretim maliyetlerini enflasyon artık halk kabul etmiş durumda. Ama dolar bulamazsan bu sefer malın olmayacak. Üretim yapamayacaksın. Endüstriyel olarak üretim yapamayacaksın. Sıkıntı burada. Çünkü Türkiye endüstride kullandığı sanayi ara mallarının yüzde seksen birini ithal ediyor. İthal etmek durumunda. Eğer dolarda bir sıkışma olursa bir taraftan mal tedariği yapamıyorsun şu an. Mesela çip bulamıyoruz. Otomobil fabrikaları çalışamıyor. Bunun benzeri acaba diğer endüstrilerde de bu yansımalar olur mu? Yani tekstil vesaire hariç konuşuyorum. Temel gıdalarda, metal endüstri sektörlerinde <clears throat> bunlar da ciddi sıkıntılara yol açabilir. E, ham madde bulamazsın. Niye bulamazsın? Çünkü içeride hala biz dövizleri satmaya devam ediyoruz. Böyle giderse yakın zamanda, yani bir iki ay içerisinde Türkiye'de çok ciddi bir endüstriyel sıkıntı olacak. Yani kriz fabrikaların kapanmasına doğru, özellikle küçük ve orta ölçekli işletmelerin kapanmasına doğru götürür Türkiye'yi. Bu çok ciddi sıkıntı. Maalesef Ankara'nın dolar yakma sevdası hepimizi önümüzdeki günlerde daha çok sıkıntıya sokacak. Bu ne yapacak? Dolar T L arasında şu an baskılanan kurun daha büyük bir basınç altında yukarıya doğru fırlamasına neden olacak. Şu an görünen bu. Şimdi Amerika bunu görüyor. Norveç varlık onu görüyor. Uzak Doğu görüyor. Herkes görüyor. Ama biz Türkiye olarak bunu kabul etmiyoruz. Sıkıntımız burada. Ve bu do- doları önümüzdeki dönemde patlatır. Emin olun patlatır. Yani dayanılacak e, hale gelmedi şu an. Hem, aynı anda hem faiz patlar hem dolar patlar. Sıkıntı bu. O zaman ne olur biliyor musun? Ekonomik maliyetin ve enflasyonun uçar gider. Maalesef Türkiye'nin acilen tedbir alması gerekiyor. Ankara'nın acilen tedbir alması gerekiyor. Günlük yaşayamayız artık. O günlük yaşama dönemleri bitti. Piyasalara müdahaleden çok endüstrinin geleceğini düşünmeleri lazım.
Evet, zaten
Endüstrinin geleceğini düşünmediğin sürece ekonominin batar. Çok ciddi sıkıntı yaşarsın. İşte geçen günde anlattık, anlatmaya çalıştım. Nisan ayı itibariyle ithalat maliyetimizde, ithalat fiyatlarımız inanılmaz artarken, artarken ihracat maliyet, e, ihracat fiyatlarımız düşüyor. Bu dolar daha büyük basınç yapıyor. Arayı daha fazla açıyor. Bu çok ciddi sıkıntı. Bakın dışarıdan ithal ettiğimiz yarı mamul fiyat, mamullerin fiyatları inanılmaz artıyor. Bizim ihracat fiyatlarımız yüzde dört, dört buçuk artarken ithalat fiyatlarımız yüzde kırklarda artıyor. Bu do- dövize ihtiyacı daha da şiddetlendiriyor seni. Ankara bir türlü bunları görmek istemiyor. Umarım görürler.
Evet, geçtiğimiz hafta içerisinde doları baskılamak için harcanan e, miktarlar zaten ortaya çıkmıştı. Yarın F E D faiz kararını açıklayacak. Beklenen e, rakamın olma ihtimali yüksek.
Evet.
yüzde yetmiş oranda elli baz puanlık bir artış bekleniyor. Bu gerçekleştiği sırada doğal olarak Ankara'nın e, mevcut seviyeyi korumak adına daha fazla dolar bulması ve satması e, gerekecek.
Evet.
Tabii taşıma suyuyla değirmen dönmez sözümüz olmasına rağmen e, aşağı yukarı üç aydır taşıma suyuyla değirmen döndürmeye çalışıyoruz ve ne yazık ki bunun ceremesini biz vatandaşlar çekiyoruz. Şu güzelim bayram gününde bile kimse bayramdan hani ağzının tadını alarak e, çıkmayacak yarın ne yazık ki. O zaman biz yarın, e, yarın F E D kararı açıklandıktan sonra zaten konuyu tekrar değerlendireceğiz.
Kimse mutlu değil.
E, bugünkü gelişmeler için teşekkür ediyorum yorumlarınız. E, yarın görüşmek üzere.
Rica ederim. Özgür bir cümle, Fed'in faiz artışından çok, o zaten satın alındı.
Tabii.
Önemli olan piyasadan ne kadar para çekeceği. O daha önemli. Ne kadar piyasadan para çekeceği önemli. Ona dikkat etmek lazım.
Evet, konuşulan doksan doksan beş milyar dolar gibi bir rakamdı. Ee, göreceğiz bakalım. Ee, o kıpraşmaları zaten herkesin elinde telefonda sürekli olarak takip ediyor. Yani <laughs> biz manyak olduk o konuda.
Doğru.
Kaç oldu, kaç oldu diye böyle sayfayı yenilemekten.
Doğru.
Yarın görüşmek üzere diyorum.
Doğru. Haklısın.
Çok teşekkür ediyorum yorumlarınız için.
Yarın görüşmek üzere. İyi bayramlar.
İyi bayramlar.